Günaydın herkese. Başladık yine günlük. Evet, bugün e, sorularınızı cevaplayayım ilk önce. E, ya gençler ne olacak falan diye yazmıştı Bakırköy Belediyesi'nde mimar olan arkadaşım. Ondan sonra sen de onlara isteseler de saksısıyla verirdin demiş. Vallahi saksısıyla da vermezdim. Onu da söyleyeyim. Ondan sonra ama e, hazır şeylere bakarken o hırsızlıklara videolar bakıp hadi size yayınlayayım falan diye düşünürken bir baktım ki bir sene önce de gene aynı gece yarısı işte iki, iki buçuk gibi falan. Ondan sonra aynı çift gelmiş, bu sefer de benim limonlarımı çalmış yani böyle ağaçtan. Ondan sonra bir de seçiyorlar onu alırken e, küçüğü büyüğü bir gün önceden ya da bir şeyden önce, hani bundan öncekinde saat dokuzda bakıyorlar, kameraları görüyor kız, diyor ki korkuyor herhalde bizi çekmesin diye. Akşamleyin kask takıyorlar kafalarına gece. Ondan sonra geliyorlar. E, küçüğünü alıyor, sonra beğenmiyor. Ben bunu seçmemiştim diyor herhalde ki. Ondan sonra bir bakıyor arkada büyüğü var, hemen onu alıyor. Kafayı böyle gizleyerek gidiyor. Bunu alışkanlık haline getirmiş insanlar var. Yani hırsız, hırsızlık bir <laughs> herkes yapamaz. İşte sanat bu. Yani siz nasıl işinizi yapıyorsunuz, ben nasıl işimi yapıyorum, onlarınki de öyle yani. Bu da bir sanat. O genç şu ahlak öyle bir şey yok. Yani öyle insanlarla karşılaşacaksınız. Yani şöyle söyleyeyim, e, misafirim geldi. Ondan sonra e, biz köşedeki e, Gürün Organiğe gidiyoruz diye söylemişler. Arabalarını esnafın önüne, dükkanın önüne bırakmışlar. Ondan sonra esnaf demiş ki aman aman oradan süt almayın demiş. E, şey su katıyor sütüne. Fabrikasyon. El değmeden geliyor. Dokunmam mümkün değil. Hadi öyle onu yapacak adam da değilim de zaten. Ondan sonra dokunmak mümkün değil. Yani altı seneden sonra esnafın içinde böyle yırtınası böyle bir hiddet, bir hınç, bir tuhaf bir şey. Bunları niye anlatıyorsunuz diye şey yapacağız. Vallahi bunu masanın başında otururken birileri bana anlatmış olsaydı ben derdim ki yuh, bu kadar da mı insan abartır yani. O kadar yani. Hatta şöyle söyleyeyim işte e, bu süt olayı da çok taktılar. Çünkü burada bir tane adam var. E, yaklaşık on senedir herkesin şeyini, sütünü falan veren. Ondan sonra yaşlı kadınlar geldiler. Ay kızım sen niye satıyorsun ya? Onun çocukları var, okuyacak. Sen şimdi niye onun parasını bölüyorsun? Ondan sonra dediler. Baktılar ben gene de satıyorum. Bu sefer de gittiler. Ondan aldıkları süt kesilince ondan sonra bana getirdiler. Senden aldığımız süt kesiliyor diye bana verdiler. Kadınlar korkunç. Yani e, Buna inanamayacaksınız. Ya kendi hemcinsim için yani bütün erkekleri tebrik ediyorum. Evet, gerçekten sabırlı oldukları çok ince, çok böyle evet, evet haklılar. Çoğu konuda haklılar. Yani bu konular böyle. Erkek dönüyor arkasını çekiyor gidiyor umursa. Ama bunlar illa oyacaklar, illa oyacaklar. Yani bir de durakları da yok arkadaş. Bu şurada sınır desen o sınır da gitmiyorlar. Neyse, yapacak bir şey yok. Ee, dükkanınızın olması, ondan sonra bunun korunaklarının olması, yani işte illa kepengi olmasına dikkat edin. Bunun sağlam olmasına dikkat edin. Etraftaki insanların işte ne bileyim bizimki karakola yakın, karakolun ne faydasını gördün der. Hiç de bir faydasını görmedim de. Ondan sonra ama gene de işte yani böyle güvenlikli alanlara daha yakın olmasına dikkat edin. Bayan özellikle dükkanını kurduğu zaman e, sahte para, hırsızlık, ondan sonra bir de şey de var, yani organize gruplar da var işte bununla ilgili. Mesela beş altı tane kadın giriyor içeriye. Ondan sonra birisi size soruyor, bu ne? Ondan sonra diyorsunuz ki işte o şu. E, atıyor mesela sirke. Bu ne? İşte organik sirke. Neden yapıyoruz? İşte elmadan yapıyoruz. Ha, kaç yıllık? İşte şu kadar. O sizi orada lafa tutarken öbür tarafta giyimli, üstü başı düzgün, konuşması düzgün. Hatta bunlardan bir tanesi, aa bizim bir tanıdığımız var. O da görünlü. Siz onlardan ne tanıyor musunuz falan diye kapının içinden içe, içine gelebilecek kadar da ahmak. Ondan sonra öyle insanlar geliyorlar. Burada beni konuştururken arkadan bir tanesi alıyor, çantasına atıyor ve gidiyor. Ben e, yani nasıl söyleyeyim, kadın haklarına sonuna kadar sadık, sonuna kadar arkasında duran, ondan sonra e, Atatürk'ün bin dokuz yüz otuz dörtte verdiği bütün hakları içine sindirmiş, onu kaybetmemek için her türlü şeye savaş açan bir insan, bir kadın. Halide'nin mücadeleci onbaşı Halide'nin Cumhuriyet'teki devamı, ben kork yani korkunç, anlatamıyorum. Nasıl böyle insanlar oluştu? Nasıl böyle bir to- toplumda travma var? Ondan sonra yani atıyorum mesela, hmm, sen oradan balı ver. Ondan sonra ben bunu alıp götüreceğim. Nereye götüreceksin? Aa, bizim şurada bir tane şey var. O balın iyisinden anlar. Götüreyim bakayım. Seninki onun fiyatı ne dermiş? Bu kadar mı ahlak? Bu kadar mı terbiyesizsiniz? Yani e, ilk önce yani kendi hemcinsime olan bütün inancımın öldüğü zaman. Yani tamam, bunu görüyordum ben. Nerede görüyordum? İşte vakıflarda, derneklerde görüyordum. Ne işte? Kendi derneğim, kendi vakfım, ondan sonra e, ilimizle ilgili, ilçemizle ilgili, köyümüzle ilgili bütün vakıf ve derneklerde hemen hemen olmaya çalıştım. Yani yönetim kurullarında çoğunca çalıştım ama e, Yani nasıl derler, üye olarak çalıştığım yerlerde bile hani sağ olsunlar onlar benim bir şekilde söz hakkım olurdu. Yani ararlar, sorarlar, bir konuyla ilgili ya, muhakkak yardıma ihtiyaçları olurdu. En azından hani protokole kimler gelecek ya, şunlarla şunlarla ilgili konuşur musunuz? Gönül Hanım, bu da gelsin ya, bizim yemeğimiz de şenlensin, güzel olsun derlerdi. Sonuna kadar savaşırdım. Çok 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 severdim böyle şeyleri. Yani o kadar çok arkalarında koştum, o kadar çok insanlara destek vermeye çalıştım ki ha bir gün e, şeyde işte bu Sivas platformunu kurmuşuz biz, işte orada konuşuyoruz kadınlarla falan. Bir tanesi yani sonradan gelme, ondan sonra kuruluşunda falan yok da işte sonradan e, hazır ortamın içine gelip de hani böyle kurulan tuhaf tipler olur ya, onlardan bir tanesi dedi bu ne ya dedi. Gürün'e gidiyorsun Gönül Hanım, Sivas'a gidiyorsun Gönül Hanım, İş Adamları grubuna gidiyorsun Gönül Hanım, platforma gidiyorsun Gönül Hanım. Ondan sonra ne dedi ya her yerde? Çekil bir kenara ki biraz da dedi bizi söylesinler, bizi sevsinler, bizi ansınlar dedi. Yani hep senin yüzünden dedi biz ikinci plana düşüyoruz dedi. Ben de dedim ki ya becerebilecek misiniz, yapabilir misiniz dedim. Vallahi da yaparız. Hem de dedi baba baba yaparız. Senden daha iyi yapmazsak gel söyle. Tam pek olur dedim. Hepsine devrettim. Hepsine devrettim. Sonuç ne biliyor musun? Bir tane kadın kalmadı vakıfların içinde. Kadın kaldı da ne oldu? Ondan sonra bir fuar zamanında, bir açılışta, bir yemekte, ondan sonra üzerine takım elbiseyi giyip de ondan sonra şöyle salınmayı kendine vakıfçılık, dernekçilik zanneden bir geri zekalı silsile kaldı böyle. Kime yazık oldu? Ya kadının temsili çok önemli arkadaşlar. Bak işte burada kadın haklarını falan konuşuyoruz. Düşünebiliyor musun? Kadın haklarını korumak için kadınlar öldürülmesin diye dernek kuruluyor bizim memleketimizde ya. Bütün dünyadan önce yani bin dokuz yüz otuz dörtte kadın haklarını alan ilk ülkeyiz, cumhuriyetiz biz ya. Atatürk'ün memleketi burası ya. İnanamıyorum. Ama o kadar yani evet bu, bu kıyas var, bu affedersiniz sidik yarışı var, bu birbirinin aşağı çekme şeyi var. Yani evet çok güzel şeyler yapabilirler, el ele tutuşabilirler, birbirlerine destek olabilirler. Ondan sonra kadını yüceltmek ne kadar güzel bir şey. Bugün ben bir Halk Partiliyim. Ondan sonra çok Cumhuriyet Halk Partisi, e, Meral Akşener bugün bir kadın genel başkan olarak orada. Gurur duyuyorum. Bir tane değil on tane olsun. O Cumhurbaşkanının yerinde bir hanım olmalıydı.
Olurdu. Çok güzel insanlar var. Yani kim mesela kadınlardan, bunların aktivistleri başında en birincisi benim hemşerim milletvekili, yani millet, benim milletimden birisi Nazan Moroğlu. Gururla izliyoruz. Her tele-, televizyona çıktığında, her konuşma yaptığında ağırlığıyla, bilgisiyle, ondan sonra insaniyetiyle, bütün herkesi kucaklamasıyla bizi yüceltiyor. Türk kadını odur işte. Bir gün bir yazıda okudum ben. Yazıda şöyle söylüyor. Diyor ki bin dokuz yüz elli yasasında diyor İngiltere'de bin dokuz yüz elli yasasında diyor şu yazar diyor, yani kanunda. Ee, erkek zorda kalırsa karısını satabilir. Bak İngiltere dedim, Britanya diyorsun, bilmem sömürgecilik şudur budur işte. Yani otuz dörtte aldık, otuz dörtte. Ve kadınların yüce olması gerekiyor. Büyük işlerle uğraşması gerekiyor. Birbirine destek vermesi gerekiyor. Nasıl mesela? Ben bu iş yerini kurarken benim arkadaşım Asuman'ın Amerika'da eğitim alıp da buraya gelip bana destek vermesi gibi. Birbirinin elinden tutmalı. Ha, ben burada hırsızlıkları ben size bir düzine kadar gösterebilirim. Bu sizin çok da dikkatinizi çekebilir. Hatta şöyle söyleyeyim. Benden alışveriş yapmayıp, hırsızlık da yapmayıp ama her gün getirip dükkanımın önünde duran sokak lambasının direğinin dibine köpeğini yaptırıyor kadın ya. Ben kapıdan çıkıyorum. Sonra şöyle bir dönüyorum binayı, yani o adayı. Tekrardan dönüyorum, geliyorum, bir bakıyorum kadın orada tutmuş. Çünkü benim çıkmamı bekliyor. Ondan sonra orada tutuyor. Diyorum ki ya utanmıyor musun arkadaş, burada gıda satılıyor ya. Köpek her gün gelir buraya, çişini yaparsa, kakasını yaparsa, ya ne olur bu dükkanın önü? Elimde poşetim var. Batsın senin poşetin. Yani bu hayvan sevmek insanı rahatsız etmek anlamına geliyorsa sevme arkadaşım. Sevme. Yani onun pisliğini ben temizledikten sonra benim dükkanımın önünde insanlar, çöpçü bile geliyor, ilk oraya bakıyor. Diyor ki ya şurayı temizleyeyim de şu kadıncağız sabahleyin gelince görmesin. Bu mudur ya? Yani, e, tamam ben KOSGEB'le ilgili işte bu dış, dış etkilerde bilmem neydi bir sürü şeyler size anlatacağım. Yani bunları söyleyeceğim ama yani biz insanlık, ahlak, ondan sonra birbirine destek olmak, birbirini yüceltmek, ondan sonra birbirinin yanında olmak. Biz bu meziyetlere sahip insanlardık. Öyle de olmalıyız. Tamam ben yarışı anlarım. İyi olan kazansın arkadaş. Ben buraya kadar getirdim. Eskiden bizim memlekette derlerdi ki İbrahim Bey'in kızı.
Şimdi diyorlar ki Gönül Bozkurt'un babası, biliyor musun o? Ben bunu kendi adıma başardım. Ama sen vakfın içine gelip de hala bilmem kimin kızı diyorlarsa sana çok kötü. Kendi adına hiçbir şey yapamamışsın demektir. Çalışman lazım. Kadın çalışacak. Kendin için çalışmayacaksın. Bu vatan için çalışacaksın. Biz bu vatanda telef edilmiştir diye sayılmayacak kadar aşağılanan kadınlardık. Atatürk bizi teker teker seçme seçilme hakkı yanında en azından, yani düşünebiliyor musun? Fransa'ya sipariş verip şu şu şekil giyinmeleri şu şekilde olsun diye örnek elbise bile getirten bir adam ya. Bazen üzülüyorum. Diyorum ki ne, boşa mı yaşadık ya? Boşa mı yaşadık? Yani bir gün vakıfta otururken dedim ki yani bundan ne kadar süre önce, yani bir on sene olmuştur herhalde. Dedim ki arkadaşlar ben belediye başkanı olacağım. Nerede? Kendi memleketimde. Hemen böyle bir toparlandılar, herkes birbirine gönül almış, ne şey olacakmış da kimisi ha güldü, kimisi aa olabilir de vav vav bak görüyor musun? Ciddiye aldı böyle. Nasıl yani dedi. Dedim ki ya yani falan yok. Şöyle e, bu memlekette, yani memleketin ücra köşesi Doğu diye anlatılan bir yerde bir kadın belediye başkanı olmuş manasında temsil, emsal teşkil etsin diye gideceğim bir dönem. Bugün olur, yarın olur fark etmez. Onlar telaşlandılar ama yani ben bunu bir gün diye söyledim. Bugün demedim. Belediye başkanı olurum dedim. Ve olacağım da dedim. Hatta söyleyeyim size, olacağım da gerçekten. Çünkü neden biliyor musunuz? Bu kadını yüceltmeniz gerekiyor. Okumalıyız. Okumalı, birbirine fırsat vermeli, arkasından dedikoduyla, ne bileyim işte gidip onun işini batırmakla, onunla ilgili yanlış şeyler anlatmakla. Benim dükkanımda, benim mahallemde evet bu buradaki insanların huyu ve ahlakı bu. Ama her yerde aynı olduğunu düşünmüyorum. Yani Gencay Gürün gibi bir hanımefendi, benim Twitter'daki resimlerimde görürsünüz. Ben davet ettiğim zaman efendim Kamran Bey'in eşisiniz, bizim için önemlisiniz. Kamran Bey neyse siz de olsunuz deyince kadıncağız yaşlı haliyle çıktı ve bizim toplantımıza geldi. Bunlar ne kadar güzel şeyler. Bugüne kadar gelmiş geçmiş sanat ve dış ilişkilerde yani hem temsil hakkı hem temsil.